Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile daha yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Brawl Stars değil, Squad Busters değil arkadaşlar, farklı bir oyun ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Döner Efsanesi oynuyoruz. Çünkü arkadaşlar bazı videolarda gördüm, bayağı oynayan kişi vardı ve bayağı da izleniyordu bu oyun. Hem de bayağı seviliyordu arkadaşlar. Ben de arkadaşlar bugün sizlere bir denemek istiyorum. Bakalım nasıl bir oyunmuş. O zaman arkadaşlar burada zaten alt yazıyı görüyorsunuz. Şu var ama Game Makes öyle bir şey diyor. O zaman arkadaşlar gire basmadan önce videoya like atmayı unutmayın. Kanala da abone olursanız sevinirim. 500 aboneye çok az kaldı arkadaşlar. Hadi bir zahmet 500 abone olalım artık amına koyayım vallahi ya. O zaman hemen gire bastım ve dönercimize bayağı iyi girdik. Ben arkadaşlar video dışında bayağı oynadım. Yani en az bir gün 5 gün 6'ya geldim. Yani bayağı geleceğiz arkadaşlar şimdi. Öncelikle güne başla diyor, hemen başlayalım. Bu oyunda arkadaşlar hırsız filan dilenci filan varmış. İşte buradayız. Burada bizim bir dayımız var. Ve poposunu kaşıyor. Dayı iğrenç olma. Şimdi buradan arkadaşlar döneri şöyle kesiyoruz. Güzelce keselim dönerimizi. Müşterilerimiz nerede? Aa, bir tane oğlum bu ne lan? Pala bıyıklı amcamız mı geliyor? Vallahi pala bıyıklı amcamız mı geliyor diyeceğim. Gelmedi o. Niye gelmedin? Aa, geldi vallahi dayıcım. Şöyle bize malzemeleri falan ver. Tamam dayıcım, dürümün hemen geliyor. Şöyle patates de bir şey yapalım. Tamam Arap sen de iki tane döner istiyor musun oğlum? Bekleyin lan yavaş yavaş. Şimdi dönerimizi koyalım, seni kapatalım dayı. Turşu. Mayonez midir nedir? Hadi şu patates pise de koysak ya. Dayımız yoksa sinirlendi şu pala bıyıklı dayımız. Dayıcım sen de uyumasan sevinirim dönerci dayı. Bize yardım etmen lazım oğlum, uyan. Bak sikerim hadi. Şeyimize geldi patatesimiz. Hemen şöyle saralım. Şu dayımıza verelim, güzel devam ki. Oğlum bu ne lan, herkes iki tane istiyor amına koyayım. Bekleyin, gelecek gelecek. Şöyle lan koy şunu hadi. Şuna ver. Şu yoksa sinirden bizi sikecek Arap. Şöyle şöyle. Bu arada arkadaşlar siz de like atmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim. Kanala da abone olun. Şöyle şunu gönderelim. Bir tane sivilceli amcamız var. Şöyle şöyle dolduralım. Seni de dayıcım al. Tamam sinirlenme, yavaş yavaş. Dayı bak sinirlenme oğlum, dayı sinirlendi sikerim bak dayı seni. Burada 10 elim yok herhalde değil mi? Oğlum bu ne lan? Sakala bak, dişe bak amına. Bekle ablacım, geliyor ablacım. Ablacım geliyor. Dönerimiz geliyor. Sakin ol. Paraları da alalım da paraları unutmayalım. Şöyle paraları alalım. Ablacım lan sinirlenme abla, abla sinirlenme. Şöyle çabuk oğlum, çabuk yetişemiyoruz lan. Hadi patates hadi ablamız oğlum bizi sikecek vallahi. Hadi. Hadi koy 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 koy. Abla bekle abla. Lan geliyor oğlum, siz bu kadar döner sever miydiniz amına ya?
Şöyle şunu da koyalım, mayonez bitti. Dönerci amca bize mayonez var, çabuk amına koyayım. Adamlar bekliyor, hadi hadi hadi. Şöyle döner tam kapat amca. Şöyle şunları da koyalım iyice, hoppala. Oğlum koysana hadi, 2 saattir ya, şu iki tane isteyen abimize verelim de sonra bizi sikmesin arkadaşlar. Şöyle. Bu arada arkadaşlar neden para bu kadar çok diye soruyorsanız, bu arkadaşlar hileli olduğu için maalesef. Normalini tabii yükleyemiyoruz biz fakir olduğumuz için. Ben de arkadaşlar gittim hileli yükledim ve şu dayıya verelim. Sinirlenmeyin sinirlenmeyin, geliyor dönerleriniz geliyor. Şöyle şunu da iki tane yap, hadi hadi hadi. Hadi şu Afrikalıya bir tane daha verelim de gitsin.
Yusuf abi. Baban nereye gitti?
Şöyle Afrikalıya verelim. Aa, gün bitti, güzel, sıkıntı yok, tamam. Neyse arkadaşlar günü bitirdik, yoksa bu orospu çocukları beni sikecekti.
Annen seni çağırıyor için gelsin buraya.
Şimdi bir dükkana bakalım arkadaşlar.
Ara çağırıyor seni.
Şimdi ne alabiliriz?
Yusuf, Yusuf.
Ne alalım? Şu abimizi biraz yükseltelim ya. Yükselt şunu. Tamam, şunu yükselttik. Hırsız arkadaşlar sonra alacağım. Dilenciyi de sonra alacağım. Zaten burada diyor 14 gün kaldı. 4 gün falan kaldı diyor. Biz daha 7. gündeyiz. O zaman devam edelim hemen. Burada arkadaşlar yukarıda seslenen kıza kulak olmayın. O bir delidir. Hemen şimdi şöyle dönerimizi keselim. Aferin abicim, bize böyle ver. Oo vallahi iyi ki güçlendirdik seni. Şöyle patatesleri keşke hızlı kesebilsek de patatesleri kesene kadar amına koyayım. Müşteri geliyor şimdi. Şöyle turşu turşu mayonez ver ver ver. Hadi patates, hadi patates. İlk müşterimiz geldi. Dönerciye hoş geldiniz. Haydi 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 patates. Ablacım geliyor. Ablacım döner geliyor. Şöyle şuna ve ablamıza verelim. Bekle, bekle top abim hemen sana da geliyor. Dudakların ne biçim dudaksa amına koyayım. Şöyle buna da verelim. Güzel. Dönerimiz bitti. Kes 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 kes. Dayıcım sen de ne yapıyorsun amına koyayım? Göbeğini kaşıyorsun, uyuyorsun. Ben mi dönerciyim, sen mi dönercisin anlamadım ki amına. Şöyle sana da verelim ablacım. Bekle kel abim, göbeğin kılları gözüküyor amına koyayım. İnsan elbisesini düzgün giymemen gözüküyor vallahi. Tamam abicim sana da geliyor şöyle. İki tane verelim. Şu patatesi hemen kes de patatesi önceden hazırlamış olalım. İki tane istemeyin. Abicim bekle, geliyor döner. Bekle. Sakin ol. Şöyle. Hadi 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 hadi.
Tamam abim al sen git hadi memeli abim. Abi dayıcım sen de boğazını kaşıyorsun valla bak sonunda bizi sikmeyeceksin herhalde. Şimdi şöyle. Şuna git oğlum bekleyin lan. Bu kadar döner aç gözlüsü olduğunuzu bilmiyordum amına koyayım. Ben bile yemiyorum buradan dayı yüzünden. Şöyle hadi hadi. Turşu et turşu mayonez. Patates. Ver ver ver. Şu abimizi gönderelim. Bekleyin üzülmeyin amına şu paraları da toplayalım. Nasıl olsa çok paramız var ama yine toplayalım arkadaşlar. Paramız biter ya. Şöyle devam ediyoruz. Eyvallah abicim paramızı yüzümüze fırlatıyorsun yoksa senin o götünü sikerim bak. Parayı yüzüme fırlatma. Sanki hiç para görmemişim gibi siktirtme belanı. Şöyle devam ki. Tamam abla al ağlama amına koyayım bir döner için alıyorsan ben dayı sen götün kaşımaya bırak da bana biraz turşu murşu ver ya. Vallahi ya. Oğlum bu sümüklü çocuk da gelmiş lan döner almaya. Oo Arap abimiz gelmiş. Suudi Arabistan, Malabistan. Hemen şöyle iyice bunu da yaptık. Patatesimiz bitti amına koyayım. Sümüklü çocuk ağlama senin var ya o sümüklerini götüne sokarım. Hadi hadi patatesi kes, patatesim bitti. Günün bitmesine son 18 saniye. Güzel. Şöyle hadi hadi hadi. Hadi patates. Vallahi patates bitti. Bu sümüklü çocuk herhalde arkadaşlar bizi sikecek gibi gözüküyor. İki dişlek. Oğlum 4 tane müşterim var. Herhalde yetiştiremeyeceğiz ya. Aynen gün bitecek. Neyse sinirlen sümüklü çocuk sana döner vermeyeceğim. Vallahi inadıma vermeyeceğim amına. Zaten gün bitti. Evet arkadaşlar günümüz de bitti. Güzel bir şekilde. Bugünümüzü de bitirdik. 8. güne geçmiş olduk. Bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım döner efsanesi videosunu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sonraki videolarda ise arkadaşlar bu oyunu daha çok çekmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sonraki günlerde arkadaşlar işte gün gün gideceğiz. Böyle geliştirmeler yapacağız. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şu popunu kaşıyan dayının da size selamı var. Sizleri seviyorum. Bay bay.